Dostlar selam. Netflix Türkiye'nin Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisi iki yıllık bir bekleyişin ardından ekranlara geri döndü. Ve inceleme videosunu yapmazsak olmazdı tabii. İlk sezonu iki bin yirmi iki yılında izleyicilerin karşısına çıkan dizi, İngiliz yazar Charles King'in iki bin on dört yılında yayımlanan Midnight at the Pera Palace isimli kurgu dışı kitabından ilham alıyor. Hazal Kaya ile Selahattin Paşalı ikilisinin başrollerini paylaştığı yapımın ilk sezonu, İstanbul'un ünlü oteli Pera Palas hakkında yazmak isteyen gazeteci Esra'nın otelde geçmişe açılan gizli bir kapı keşfetmesiyle değişen hayatını konu alıyor. Maceranın ilk sezonunda bin dokuz yüz on dokuz yılına geçiş yapan Esra karakteri, kendisini mütareke dönemi İstanbul'unda Mustafa Kemal Atatürk'e kurulan siyasi bir komplonun ortasında buluyordu. İkinci sezon ise konusu itibarıyla Ahmet ve Esra'nın bin dokuz yüz kırklı yıllara olan yolculuğunu takip ediyor. Esra yeni sezonda annesinin ve ailesinin kim olduğunu öğrenmek üzere bir kez daha geçmişe geri dönüyor. bin dokuz yüz kırk bir yılında başlayan yeni serüven, tarihin akışında bazı kritik kırılmalara ev sahipliği yapıyor. İlk sezonun gizemli ve karmaşık karakterlerinden Halit'in de katıldığı zaman yolculuğu macerası Esra ve Ahmet için oldukça şaşırtıcı bir durum oluyor. Esra ile Halit'in yeniden kavuşması açıkçası bizleri ilk başta sevindirse de bir yanımız Ahmet gibi düşünerek bu durumun zamanın akışını değiştirecek olmasından dolayı oldukça korkuyoruz. Ki nitekim de öyle oluyor. Zaman istenmedik bir şekilde değişmeye başlıyor. bin dokuz yüz kırklara geldiklerinde tek istediği annesini bulmak olan Esra'nın artık yeni bir görevi ve misyonu vardır. O da kaçırılan kadınlar. Tüm bu olaylar için kolları sıvayan üçlümüz yeni bir maceraya atılır. Ancak bu macera sonunda istediklerini elde eden Esra, annesinin kim olduğunu bulur ve kaçırılan kadınları da kurtarır. Ancak burada sadece annesinin kim olduğunu değil, babasının da kim olduğunu öğrenir. Kadın düşmanı Mümtaz, Esra ve Peride'nin babasıdır. Tüm bunların sonucunda Halit'in Mümtaz'ı vurmasıyla olaylar bitti sanıyorsunuz. Ama öyle olmuyor. Derbendi hakikatin etkisiyle acılı bir ölüm yaşayan Halit'in ardından Esra ve Ahmet zamanda yaşanan tüm olayları değiştirmek için günümüze kadar gelirler. Ancak burada da beklemedikleri bir sonuçla karşılaşırlar. Artık tüm zamanlar birbirine karışmıştır ve bunları düzeltmeleri için bin sekiz yüz doksan iki yılına gitmeleri gerekmektedir. Üçüncü sezonda umarız bu konuyu oldukça iyi işlerler. İkinci sezon açıkçası oldukça iyiydi diyebiliriz. Beklentilerimizi sonuna kadar karşıladı. Dönemini seyir zevki açısından mükemmel yansıtması ise bizleri mest etti açıkçası.
Zamanda yolculuğu iyi bir şekilde yansıtan dizi bizlere adeta tarihi dönemde paralel evren izletiyor. Senaryo ve kostüm açısından ilk sezondaki gibi çok iyiydi diyebiliriz. Ancak dizi için tek eleştirimiz Pera Palas'a her elini kolunu sallayanın rahat rahat girmesi olacak. Çünkü bu lüks otele neredeyse pazarcı kostümüyle bile girebilirsiniz. İçeride hiçbir korumaya dair bir şey yok. Zamanda yolculuk yapıp otele geliyorsunuz ancak sizlere siz kimsiniz, hangi odadasınız diyen bile yok. Ve o otelde sınırsız kalabiliyorsunuz. Otelde birisi vurulsa polisin geldiği bile yok. Açıkçası otel sanki John Wick evrenindeki Continental gibi ve bu açıkçası oldukça saçmalık. Ancak yine de akıcılığı ve atmosferi ilk sezondaki gibi koruması sizlere bir çırpıda diziyi bitirtiyor adeta. Neyse, dizi tüm bunlara rağmen oldukça iyiydi. Yerli yapımlarda bu derece başarılı bir fantastik yapım bulmak oldukça zor. Ancak yine de her zaman bahsettiğimiz gibi yerli yapımlarda böyle fantastik hikayeler izlemek bizleri mutlu ediyor. Çünkü klasik yaz dizilerinden ve lise dizilerinden sıkıldık. O yüzden tarihi ve yerli dizi sevenler için güzel bir hafta sonu geçirtebilir. Buradan Netflix yetkililerine sesleniyoruz. Lütfen üçüncü sezonu bu kadar bekletmeyin kardeşim. İlk sezonun ardından iki buçuk sene geçmiş ve neredeyse bildiğimiz her şeyi unuttuk. İkinci sezona hazırlık için ilk sezonu tekrar izlemek zorunda kaldık desem yalan olmaz herhalde. Umarız üçüncü sezon için bu sefer böyle bir hata yapılmaz. Evet dostlar, Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin ikinci sezon incelemesi videosunun sonuna geldik. Sizin ikinci sezon hakkındaki görüşleriniz neler? Yorumlara bekliyoruz.